Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa ve Net TV ders anlatım serimizde bugünkü konumuz 102 bankalar hesabı. Nedir bu 102 bankalar hesabı? Tek düzen hesap planında 102 kodu ile izlediğimiz bu hesap işletmemizin bütün banka hesaplarını takip ettiğimiz hesaptır. Bu videomuzda 102 bankalar hesabının işleyişini örnekler üzerinden öğrenmiş olacağız. 102 bankalar hesabı muhasebede en aktif kullandığımız hesaplar arasında yer almaktadır. Özellikle işletmeler gelen ve giden ödemelerini ağırlıklı olarak bankalar üzerinden yaptığı için bu hesabın önemi de oldukça artmıştır. Şimdi örneklere geçecek olursak 102 bankalar hesabımızın işleyişini daha net bir şekilde anlamış olacağız. Bu bildiğiniz üzere zaten bizim YM defterimiz. YM defterimizin çizimi. Klasiktir, hiçbir şeyle değişmez. 5 adet örneğimiz bulunmakta ve bunlar direkt size 102 bankalar hesabını kısa ve net olarak öğretmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimize bakacak olursak hemen birinci örneğimize hızlıca geçelim. Şimdi işletme kasasındaki 5000 TL'yi mevduat hesabına yatırmıştır. Yani bizim kasadaki kodumuz neydi? 100 kasa kodumuzdu. Bankalar hesabının kodu neydi? 102 bankalar hesabıydı. Şimdi bizim kasamıza paralar girdiği zaman bu kasanın borçlu tarafına yazılırdı. Yani borç kısmına, yani sol tarafına. Şuraya da hemen yazalım. Borç, alacak. Sol taraf bizim borç tarafımızdı. Sağ taraf alacak tarafımızdı. Aktif hesaplarda, yani pasif olmayan hesaplarda, eksi olmayan hesaplarda biliyorsunuz ki tek düzen hesap planında bazı hesaplar aktif görünümlü pasiftir. Yani bundan sonraki konumuzda 103 verilen çekler konusunda biliyorsunuz ki 103 verilen çekler aktif görünümlü pasif hesaptır. Bunu bir sonraki videoda incelemiş olacağız zaten arkadaşlar. Biz aktif hesaplarımızda bir para geldiği zaman, yani 100 kasa, 101 alınan çekler, 102 bankalar hesapları aktif olduğundan dolayı bunlara para geldiği zaman borç tarafına, bunlardan para çıktığı zaman alacak tarafına yazıyorduk. Bu bilgiyi zaten hepimiz biliyoruz. Temel bir bilgimizdi. İlk videomuzda bahsetmiştik zaten. Şimdi ilk örneğimize geçecek olursak, ilk örneğimiz işletme kasasındaki 5000 TL'yi mevduat hesabına yatırmıştır. Yani nedir? Bizim kasamızdan 5000 TL'yi aldık. A bankasına gittik. Hesabımıza yatırdık. Hemen bu örneği şöyle yapıyoruz. Yani nereye para giriyor? 102'ye para girecek değil mi? 102 bankalar. Hemen boş sol tarafa yazdık. Bu tarafa para girecek. Ne kadar girecek? 5000 TL para girecek. Hemen şuranın altını şöyle bir çizeyim. 102 bankalar hesabımıza 5000 TL para girişi oldu. Nereden çıktı bu para? Yani biz bu parayı nereden aldık da yatırdık bankalar hesabına? Kasadan aldık. Yani kasadan da çıktığına göre 100 kasayı da buraya yazıyoruz. Buraya da 5000 TL yazıyoruz. Yani 5000 TL 100 kasa hesabımızdan çıktı. 102 bankalar hesabımıza 5000 TL yatmış oldu arkadaşlar. Şimdi bu örnek en basit örnektir. Yani 100 kasa hesabının işleyişini en basit derecede anlatan örnek budur. Bu çok basit bir örnektir. Ha şöyle söyleyeyim. Bu 102 bankalar hesabının sadece işleyişinin en dediğim gibi en basit örneği olmuş olur. Bu sınavlarda çıkacak bir soru değildir. Yani genelde sınavlarda biraz daha ayrıntılı, işte çek bozuldu, bankaya yattı. Atıyorum bir satış yaptık. Satış yaptığımız firma bizim, yani satış yaptığımız mal karşılığındaki parayı bizim banka hesabımıza yatırdı. Genelde bunlar sorulur. Ama 102 bankalar hesabının en temel işleyişi bu örnektir arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimize geçecek olursak bu da tam tersi bir örnek. Yani işletme banka hesabından 5000 TL para çekmiştir. Yani çekmiştir dediği zaman eğer bir şey belirtmezse direkt bu kasa hesabına çekilmiştir. Yani dümdüz. Yani işletme banka hesabından 5000 TL para çekmiştir. Nedir? Banka hesabından para çıktı. 102 bankalar nereye çıktı? 100 kasa belirtmediğinden dolayı direkt 100 kasa hesabına. 100 kasa hesabında 5000 TL para girişi var. Nereden geldi bu para? 102 bankalar hesabından geldi. 5000 TL. Bu da en basit ikinci örneğimizdir. Yani burada bir karışıklık, anlam karmaşası olmasın diye bunları ayrı ayrı belirtmek istedim sizlere. Şimdi üçüncü örneğimiz biraz daha bu işin cafcaflı tarafı diyeyim yani öyle söyleyeyim size. Üçüncü örneğimizde işletmenin mal alışına karşılık 10.000 TL ödeme banka hesabından müşteriye yapılmıştır. Yani biz ne yapmışız? Gitmişiz 10.000 TL'lik bir tane mal almışız. Firmamıza mal aldık. Atıyorum kırtasiye ürünü aldık 10.000 TL'lik. Tamam, bunun ödemesini nasıl yapacağız biz? Bankadan havale yaptık müşteriye. Müşteriye bankadan havale gitti. Şimdi biz bu örnekte hangi hesabı kullanıyoruz? Birincisi, para banka hesabımızdan çıktığından dolayı, banka hesabımızdan müşteriye yapıldığından dolayı öncelikle para banka hesabından çıkacak. Alacak tarafına 102 bankalar hesabını yazıyoruz. Tek tek tane tane gittiğimizde aslında çok rahat çözülebiliyor arkadaşlar. 102 bankalar hesabını alacak tarafına yazdık. Çünkü buradan para çıkacak. Ne kadar para çıkacak? 10.000 TL kadar bir para çıkacak.
Şimdi biz bu ödemeyi nereye yaptık? İşletmenin mal alışına karşılık. Yani biz bir mal almışız. Bir satıcıdan bir mal almışız değil mi? Satıcılardan, yani herhangi bir satıcıdan bir mal almışız. Yani kime? Bunu da 320 hesabında işliyoruz. 320 satıcılar hesabına. Yani bankamızdan çıkan 10.000 TL kime gitti? Bizim mal aldığımız bir satıcı. Yani bunun örnek veriyorum, biz A firmasından kırtasiye alıyoruz. B firmasından işte temizlik ürünleri alıyoruz. C firmasından işte örnek veriyorum ne alıyoruz? Bir dosya, masa alıyoruz, sandalye alıyoruz. Yani mobilya alıyoruz. Bunları zaten 320'nin altında 320.01, 320.02, işte 320.01 ABC temizlik ürünleri, 320.02 A, B, D, Y, Z işte mobilya mağazaları, mobilya mağazası diye işleyebiliyoruz. Ama bizim hesabımızdan bir mal aldığımız kişiye para gidecekse, bir yerden bir mal veya hizmet almışız ve buna banka hesabımızdan para gidecekse bu 102 bankalar hesabından çıkacak. 320 satıcılar hesabının borç tarafına gelmiş olacak. Şimdi 10.000 TL'lik mal almıştık. 10.000 TL'yi 320 satıcılar hesabına gönderiyoruz arkadaşlar. Yani bizim aldığımız mala karşılık buradan bankamızdan para çıkıyor. Buradan da satıcılar hesabına para girmiş oluyor. Aslında satıcılar hesabına da para, yani bizim izlediğimiz alanda satıcılar hesabına para girmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü biz malı almışız. Satıcılar hesabına bir 10.000 TL'lik bir borcumuz var. Satıcılar hesabında bunu izliyoruz direkt. Satıcılar hesabına bir para girişi olması lazım ki bu hesap eksi bakiye yani vermesin yani. Dördüncü örneğe gelirsek de bu sefer bunun tam tersi olmuş oluyor. İşletmenin satış yaptığı yurt içi müşterisi satışın bedeli olan 20.000 TL'yi banka hesabına yatırmıştır. Yani burada da ne yapmışız? Biz diyelim ne satıyoruz? Kırtasiye malzemeleri satıyoruz. Ne yaptı? Bir tane firma geldi bizden 20.000 TL'lik bir kırtasiye malzemesi satın aldı. Dedik tamam, biz bu kırtasiye malzemesini sattık. Ödemeyi nasıl yaparsınız diye sorduk müşteriye. Müşteri dedi ki ben ödemeyi sizin banka hesabınıza havale EFT yapacağım. Tamam, hemen banka hesap numaramızı verdik. Müşteri de bize 20.000 TL'lik sattığımız malın karşılığı olan 20.000 TL'yi bizim banka hesabımıza yatırdı. Yani burada ne oluyor? Bizim banka hesabımıza bir para girişi oluyor. O yüzden banka hesabına para girişi olduğu zaman borç kısmına 102 bankaları yazıyoruz. Şimdi bize 102 bankalardan biz ne yaptık şimdi? Bize bir yerden para geldi. Nereden gelecek bu? Biz mal aldığımız, yani mal sattığımız kişileri nerede izliyorduk? 120 alıcılar hesabında. Yani çünkü mal satmışız. Yani bizden bir mal alınmış. Bizden mal alındığı zaman nerede izliyorduk? 120 Alıcılar hesabında izliyoruz. Şimdi 120 alıcılar hesabı bizden bir mal aldığından dolayı ne kadarlık bir mal almış? 20.000 TL. 20.000 TL'yi banka hesabına aktarıyoruz. 120 alıcılar hesabı. Şimdi 120 alıcılar hesabından da 20.000 TL para çıkışı olması lazım. Çünkü biz bir alıcıya mal satmışız. Yani bu durumda biz satıcı olmuş oluyoruz. Karşı taraf alıcı olmuş oluyor. 100 ne yapmış oldu? Bizden 20.000 TL'lik aldığı malı, yani malın 20.000 TL'lik aldığı malın değerini bizim banka hesabımıza havale EFT yapmış oldu. Şimdi arkadaşlar 100, 101, 102 olarak tek düzen hesap planı doğrultusunda ilerlediğimizden kaynaklı <clears throat> şöyle yapıyoruz. Önce bir 100 kasayı izledik. Önceki 100 kasayı inceledik önceki videomuzda. Sonra 100, 101 alınan çekleri inceledik öbür videomuzda. Şimdi 102 bankaları işliyoruz. Şimdi buradaki daha önce görmemiş olduğunuz, yani daha önce herhangi bir videoda görmemiş olduğunuz 320 satıcılar, 120 alıcılar ilerleyen videolarda zaten bu hesapların da işleyişini net bir şekilde görmüş olacağız arkadaşlar. Burada önemli olan banka hesabının 102 bankalar hesabını nasıl çalıştığıdır bu videodaki. Şimdi biz ne yapmıştık 3. örneğimizde? İşletmenin, pardon 4. örneğimizde işletmenin satış yaptığı yurt içi müşterisi satışın bedeli olan 20.000 TL'yi banka hesabına yatırmıştır. Yani biz satış yapmışız birisine. 20.000 TL'yi bizim hesabımıza atmış. 102 bankalar hesabının borç kısmında 20.000 TL para giriş olmuş. Artıya geçmiş yani. Bu örneğimizde böyle. Son olarak 5. örneğimizde işletmemiz A bankasındaki, bakın bu örnekte yani 102'nin işleyişine çok önemli, 102'nin işleyişine dair çok önemli bir örnektir. İşletmemiz A bankasındaki 100.000 TL'yi B bankasındaki hesabına havale yapmıştır. Şimdi nasıl olacak? Banka hesabından banka hesabına havale yapmışız. Bu noktada alt hesapları kullanıyoruz. Yani bankadan çıkış var. Gene başka bir bankamızdaki hesabımıza giriş var. Şimdi biz diyelim A bankasındaki 100.000 TL'yi B bankamızdaki hesabımıza havale etmişiz. Aslında burada bir çıkış yok. Sadece hesapların alt hesaplarından çıkış girişi var. Şimdi biz buraya 102 bankaları yazdık. Hangi bankamızdan çıkış var? Hangi bankamıza giriş var? B bankamıza giriş var. Diyelim bizim A bankamızı biz 102.01 olarak izliyoruz. B bankamızda 102.02 olarak izliyoruz diyelim. Şuraya da yazdım 102 bankalar.
Bankalardan çıkıyor, bankalara giriyor. 102'den çıkıp 102'ye giriyor. Şimdi 102.02 bu alt hesap izleme kodudur. B Bankası 102.01 A Bankası. Bunlar alt hesaplardır. Hesapların altında küçük olarak yazılır zaten. Alt hesap olarak inceleyelim. Ne kadar göndermişiz? Bizim 01 nolu hesabımızdan 100.000 TL çıkmış. 02 nolu hesabımıza 100.000 TL para girişi olmuş arkadaşlar. Yani bu örneğimizde aslında bizim bankalar hesabımızda kendi hesaplarımız arasındaki para aktarımlarını incelememizde yardımcı olan bir hesap türüdür. Yani alt hesaplar. 102.01 biz A bankası olarak kodlamışız. 102.02 B bankası olarak kodlamışız. Ki hesaplarımız arasında da bir karışıklık olmasın. Yani biz 01 nolu alt hesabımızdan bir müşteri ödeme yapmışızdır. İşte 02 nolu hesabımızdan da müşterilerimizden ödeme alıyoruzdur gibi. Hani ödeme yaptığımız hesabı ayrı tutuyoruzdur. Ödeme aldığımız hesabı ayrı tutuyoruzdur. Veya bir şeyler için ayırabiliriz. Bunların altını işte yüzlerce alt hesap açabilirsiniz. Hangi bankalarda hesabınız varsa 102'nin altında 102.01, 102.02, 102.03 vesaire şeklinde ilerleyebilir. Arkadaşlar bugün anlattığımız videomuzda 102 bankalar hesabının nasıl işlediğini gördük. 102 bankalar hesabı ilerleyen videolarda da çokça kullanacağımız bir hesaptır. Hani her zaman 100 kasada, bence 100 kasadan sonra en aktif şekilde kullandığımız hesap ki belki de 100 kasayı bile geçmiş olabilir. Çünkü günümüzde yaptığımız bütün ödemeler ve aldığımız bütün ödemeleri genelde banka yoluyla yaptığımızdan kaynaklı kullanmış olduğumuz en aktif hesaplar arasında yerini almaktadır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Herkese sağlıcakla günler dilerim.